Güzel günde günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere yedi A sınıfından Ece Akgün'ü kürsüye davet ediyorum.
Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında tarihin en büyük savaşlarından biri olan Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve yenilmiş olarak ayrıldı. Birinci Dünya Savaşı'nın galibi İtilaf Devletleri Anadolu'yu ve İstanbul'u işgal ettiler. Taksim, Taksim, Beyoğlu, Beşiktaş, Üsküdar, Kadıköy yani İstanbul'un her yerinde artık İtilaf Devletleri askerleri vardı. İtilaf Devletleri İstanbul'da her şeye koydular. Halk izinsiz dışarı çıkamıyor, İtilaf Devletleri askerleri istediklerini tutukluyor, halka baskı yapıyordu. bin dokuz yüz on sekiz yılının Kasım ayında İtilaf Devletleri donanması İstanbul Boğazı'nı da işgal etti. Gazi Mustafa Kemal Paşa Adana treninden inip Haydarpaşa rıhtımına ayak bastığında düşman gemilerinin zafer bayrakları açmış şekilde İstanbul limanına girdiklerini görünce geldikleri gibi giderler demişti. İşgalleri protesto etmek ve halkı bilinçlendirmek için güzel ülkemizin her yerinde ve İstanbul'da mitingler düzenlendi. Ancak işgaller yurdun her yerinde devam ediyordu. İşgal altında yaşamaya dayanamayan Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı.
Kurtuluş Savaşı'nda askerlerimiz bütün yurdumuzu kurtardı. Sıra İstanbul'u kurtarmaya geldi. Anadolu'nun kurtarıldığını gören İtilaf Devletleri savaşa devam etmek istemediler ve yüz yıl önce altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'u asıl sahibi olan Türkiye'ye teslim ettiler. Barış ve kültür şehri İstanbul'umuzu bizlere geri veren, Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve gerçekleştiren ve bütün dünyaya ulusumuzun haklı mücadelesini büyük harflerle anlatan, başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere bütün kahramanlarımızın önünde saygıyla eğiliyoruz.
Arkadaşımız Ece Akgün'e teşekkür ediyoruz. Hikayelere, romanlara, şiirlere konu olmuş eşsiz bir güzelliği tarih içinde barındıran kentimiz İstanbul'u gelin bir şiir satırlarında görelim. Şimdi de üç C sınıfından Mahir Zagros Arabacı'yı kürsüye davet ediyorum.
İstanbul benim oyun bahçem. Oyuncak müzelerim var, oyuncak köprülerim ve oyuncak saraylarım. İstanbul benim hayatım. İnsanlara dostlarım, hayvanlara arkadaşlarım. Çiçekleri cennet bahçem. İstanbul olmasaydı eğer ben oyun bahçemde hayatı yaşayamazdım. Oysa ne çok ihtiyacım var oyuna ve sana İstanbul.
Arkadaşımız Mahir Zagros'a teşekkür ediyoruz. Bu güzel kenti sadece şiir, resim, fotoğraf anlatmaya yetmez. Şarkıları vardır İstanbul'un İstanbul'u anlatan. İki güzel İstanbul şarkısı da arkadaşlarımız bizlerle.
Ben ben de söylemek istiyorum.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibin eline karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Katip benim, ben katibin eline karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin sesi uzun, eteği çamur. Katibimin sesi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip elinden katibin eline karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Katip elinden katibin eline karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarından, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama doğru azalırsa yağmur, kız kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarından, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama doğru azalırsa yağmur, kız kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel İstanbul'da sonbahar.